Başladık.
Ne yapacağız?
Kargo.
Vay.
Aha.
Ne aldın, kime aldın?
Umut Ali ile toprağı aldım.
Toprağa mı?
Top. Bu ne oğlum?
Kanka
Ağzına oğlum bu ne?
Bakayım.
Hı? Çok kötü.
Aşırı kötü.
Dur bir çıkaralım, bir çıkaralım.
gözükmüyor ki. <laughs>
Ben şey sandım, siyahlık.
Ne?
Nereden aldın?
Yok be, güzel.
Bir yıkamaya gider o. Ütüyle basmışlar.
Hı, tamam.
Biri sana biri Umut'a mı? Anlamadım.
Biri Umut Ali'ye, biri şeye.
Bu çıkmaz abla.
Ver bakayım.
Çok gören de tekstilci sanki. Ama o çok büyük sanki, o değil.
Bakın Ronaldo.
Ben giyeceğim.
Ben bunu giyip sokağa çıkmam mesela.
Bir şey değil mi? Çok iyi bu arada, sen ağla. Bir şey değil mi? Güzel bu arada yani.
Ben bunu giyip sokağa çıkmam. Ben
Versene, buna göstereceğim. Bu da Messi'de.
Messi mi Ronaldo mu Dilara?
<laughs>
Fotoğrafı.
Değil mi? Fotoğraf mı kötü, basım mı
Kanka çok bol ya.
Fotoğrafı kötü.
kötü? Basım mı kötü?
Baksana burada.
Adam mı kötü, o mu kötü, onu an.
Adam kötü abi. Ronaldo gibi değil hiç.
Abla iki bin sekiz Ronaldo bu. Genç Ronaldo. Ergen. Çok iyi ya.
Yan tut kamerayı. Al.
Özür dilerim. Şimdi bunu çıkar. Allah Allah ya.
Messi daha güzel.
Tamam.
Fotoğrafı en azından daha kaliteli. Ama tişörtün şeyi de bir hoş değil.
Oğlum bu, bu, bu fotoğraf bu, bu yoktu ki. Bakıp geliyorum.
Dolandırıldıklar.
Gel artık.
Okey bence. Çok güzel bana.
Güzel.
Ronaldo'dan daha güzel gerçekten.
Ben eğileceğim.
Ya boş ver, sen toprağa bir şey yaptın değil mi?
Ah atacağım.
Atma toprağı. Kaşınma.
Vallahi atacağım. Ne yazar?
Kaşınma.
Ne kaşıma oğlum, sen kimsin? Kaşıma diyorsun bana.
Onu görmedim.
Bir tek salsam daha iyi olabilirmiş. Ama bu da güzel bence. Bir şey diyeyim harbi sinirleniyorum. Çık dışarı. Çık dışarı çık çık çık.
Ya sana ne? Ya videoya girdim sana bozulacak kızım.
Nasıl?
Çok güzel.
Hı?
Benim iyimserlik.
O ne? Burnundaki burun bandı bırık right mı?
Buraları alma ya. Bacağımı çeksen bacağımı görmesin kamera. Namarım. Çekmesin. <laughs> Oğlum babam babam.
Hap, hap, çerezlik çerez. Karnını doyurmaz ama çerez olur.
Diyeceğim. Ayıp.
İsa'ların evindeyim. İsa nerede? İsa neredesin? Evinizin vlogunu çekiyorum. Seni çekmiyorum.
Kötü ya bence.
Ya.
Kerem
Hı? Bilmiyorum ya. Ha, sen biliyor musun? Biliyorum, ben izledim. Öğret bana.
Çek oğlum. Taşlamış mı?
Bilmiyorum.
Hı hı.
Çok korktum.
Tepkisi. Biraz terbiyene takıl.
Ha bana mı? Çok çok korkuyorum, yapmaz yazmasınlar öyle.
Bugün ilk denememe girdim. T Y T denemem. Işık çok kötü. Yüzüm çok obez çıkıyor.
Ne yapacağım kanka? <laughs> Şöyle tutayım mı?
Hı hı.
Anlat.
O kadar.
Evet. Bir efsaneydi efsane. Gözlerinle buluştum.
Evet.
Yan çek.
Neredeyiz?
Yan çek.
Neredeyiz?
Bilmiyorum.
Cevizli Bağ. Arkada iki tane Suriyeli. Bir tane de mal.
Açıldı amına koydum. Gözüm mü açıldı?
Şimdi saçımı izle. Yana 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 yana. Bırak.
İsa. Gel. Video çekiyorum.
Keko gibi olmuşum ben.
Evet.
Bu video madem paylaşılacak, ben buradan bir kişiye seslenmek istiyorum. Bunu videoya atma, sadece bakacağım.
Şuradan çek. Şuradan çek.
Ha.
Ben şimdi çeken neydi? İsa.
Evet.
Şuradan şey çıkar. Süzgeç. Süzgeç mi? Patatesi yıkayacağım. Nişastasını alsın.
Burnum yanıyor. Bitti. My turn. Ni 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 ni. Ni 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 ni.
Bunun rengi niye böyle olmuş ya?
Burnum yanıyor. Yağ hangi renk oluyor?
Kanka kahverengi.
Ne? Sarı lan o. Bir bitmediniz be. Bir bitmediniz be.
Ay döküldü.
Ay. Ay.
Bu sarı mı?
Sarı, kırmızı, dünyanın yıldızı. Pardon. Şey kesim ya. Tak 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 tak. Ha?
Yap.
Anladın mı? Nereden? Nereden? Şey yok mu ya? Cizgi cizgi. Aman oğlu köfteci. Biliyor musun o şeyi?
Onlar duymadı ama ben yazarım oraya.
Amın oğlu köftecilik. İzle izle. Bekle biraz düşünüyorum.
O, o, oğlum öyle vurulur mu pezevenk? Adamın gözüne vuruyor. Lan. Yüze vurulur mu? Böyle totosuna vur böyle.
Bak bak.
O var zaten videoda.
Yine yine koyarsın.
Tamam. İki kere gülün ama.
Hı?
İki kere gülün.
Hı?
İki kere gülün.
Şaka mı yaptın?
Evet.
He?
Evet.
Şaka ne?
Şaka.
Ne şaka yaptın?
Şaka yaptım.
Söyle.
Şaka yaptım.
Ha, peki.
Hı hı.
Tamam.
Kaybol.
<laughs> El salla. Bunu videonun sonuna koyacağım.
Videoyu uzatmaya çalışıyorum.
Bu sefer on dakika olacak.
Bitti. Cüzdanı
Aslında bitmedi. Dur. Yapamadım. Bir daha. Ya. <laughs> Hadi düzgün yap. Oldu.
Şimdi bitti.
Bay bay.